Güzelsin gene.
Şunu verdim. Teşekkür ederim. Sen de çok hoşsun. Hemen bir çeki düzen vereyim.
Ben de alacağım pardon. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Zaten bir araba
Bir de beraber. Ha, pardon.
Tabii ki. Bakalım ne zorlayıcı sorular gelecek, dur bakalım.
Hiç de hiç de öyle zorlayıcı soru.
Ya tabii canım, tabii canım, tabii canım.
<laughs> Hiç de öyle. Hiç de öyle şeylerimiz yoktu.
Geçen sefer tufayı düşürüyordu az kalsın da.
Acaba nasıl bir tufaya düşürüyordum sizi, çok merak ediyorum. <laughs>
Yok ya. <laughs> Nasıl bir tufaya düşürüyordum diye tufaya düşüremezsin.
Evet, çok çok şıkız. Önce oradan bahsedeyim hemen.
Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Siyahlar içerisinde güzel, her yıl geleneksel haline gelmiş bir gece.
Evet, bu yıl 10.sü.
Önce geceyle ilgili neler söyleyeceğiz?
Bu yıl sunma onuru bana verildi. Çok mutluyum bunun için. Çok inanılmaz prestijli bir gece. Çok güzel ödüller. Sahipleri harika. Birazdan o heyecanı yaşayacağız hep beraber. Böyle gecelerin çoğalması gerektiğini düşünüyorum. Müthiş heyecanlıyız, iyiyiz yani.
Oyuncular için böyle geceleri sunmak nasıl bir duygu? Sahnede orada bir bakıyorsunuz, bir sürü arkadaşınız orada.
Vallahi oldukça samimi geçiyor. Bu gece de öyle geçsin isterim. Çünkü aslında çok büyükmüş gibi görünen çok küçük bir dünyanın içindeyiz biz. Hepimiz birbirimizi öyle ya da böyle iyi tanıyoruz. Birçok güzel ilişkim olan arkadaşım gelecek. Aralarında ödül almalarından çok gurur duyduğum arkadaşlarım var. Tanıdığım insanlar var. Tanımadığım ama takip ettiğim insanlar var. Biz oyuncular için bu yani güzel geçiyor bu geceler. Çünkü bir sürü kendimizle ilgili bir şey görüyoruz karşımızda, arkadaşlarımızda, arkadaşlarımızın yüzünde. Benim için de böyle geceleri sunmak ayrıca önemli çünkü başkası sunsa mesela şey yapabilirim. Ya tüh ben sunsaydım keşke diyebileceğim geceler bunlar.
Saygı.
Çünkü çok güzel bir gece.
Peki böyle gecelerde sunucular hep böyle bir kaza olsun,
Ya ağzından yel alsın ya.
yani olmasın diye böyle hep bir şey olur ya, endişe olur.
Yok, kaza bela olmaz.
Daha önce mesela böyle bir şey yaşadınız mı? Hep dikkat ederler yani.
Yok, ben böyle bir şey yaşamadım. Yaşayacağımı da düşünmüyorum. Yani çünkü kaza bela dediğin şey nedir? Yani dilimiz sürçer, affederler. Sürçülü lisan ettiyse affola diyebiliriz hepsini. Yani ne diyeyim? Hiçbir şey kusursuz değil. Biz de yaptığımız sunumlarla, yaptığımız işlerle kusursuz olduğumuzu düşünmüyoruz. Ama en iyisini vermeye çalışıyoruz. Önemli olan verdiğimiz çaba. Gerisi bakarız.
Hiç böyle bir olay yaşandı mı sahnedeyken siz hatırladığınız, akılda kalan?
Yok ya. Bir olay, çok büyük bir olay yaşamadım. Yani yok, hayır. Öyle bir şey yok, olmasını da istemem.
Peki. Diziyi sorayım.
Hı hı.
Gayet güzel devam ediyor.
Yani işte 8.
Ne bileyim.
bölüm final, işte doktorluk kariyerime son verdim. <laughs> Yani tabii şaka bir tarafa. 8. bölümde final yapacağız. Çok güzel bir işti, çok şey öğrendik, çok güzel bir ekiple çalıştık. Çok iyi dostluklar, arkadaşlıklar kurduk. Artık yeni şeylere bakacağız.
Projeyi okurken tabii ki kimse böyle olsun diye projeye başlamaz ama hani sonraki projeler için sizi etkiliyor mu?
Yok, etkilemiyor çünkü projenin kendisi zaten çok güzel ve çok prestijli bir proje. Uzun ya da kısa sürmesi bize bağlı olan ya da işte yaratıcı ekibe bağlı olan şeyler değil genelde. Tabii ki daha uzun sürmesini isterdik ama benim kariyerimde çok önemli bir rol olduğunu düşünüyorum oynadığım rolün. Çok önemli bir ekip olduğunu düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi eğlenceler dilerim.
Yayına sizi bekliyorlar herhalde efendim.
Peki, evet bekliyorlar.
Evet.
Provaya gideceğim biraz.